Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Şimdi bakın, bize geldikleri zaman insanlar en çok şundan şikayetçiler. İşlerim ters gidiyor, nasipsizim. Her nereye başvursam, elimi atsam kuruyor. Şunu söylüyorum. Şunu söylüyorum. Sözüm Müslümana tabii. Müslüman olmayan beni ilgilendirmiyor. Ha, danışırsa yardımcı olmaya çalışırım ama danışmazsa beni ilgilendirmiyor. Sözüm Müslümana. Bir, namaz kılmayanın işi ters gider arkadaş. Namaz kılmayan işi ters gider. Gelenlerin çoğu da namaz kılmıyor. İkincisi, gusül abdesti çok önemli. Birçok insan, emin olun ki gelenler gusül abdestini bilen es geçiyor ya da ona özen göstermiyor. Üçüncü mevzu da erkeklerde daha da çok önemli. Taharet mevzusu. Ayakta su döküyorlar. Ayakta ufak giderini gideriyorlar. Bu da en büyük musibettir ve meleklerin en büyük bedduasını bu konuda alırlar. Ama taharete de dikkat etmek lazım. Bu üç konuya dikkat eden insan sonra İhlas-ı Şerif'i bol okusa, bunları yaptıktan sonra tertemiz namazını kılacak, gusülüne dikkat edecek, taharetine dikkat edecek. İhlas-ı Şerif'ini yapsa, okusa, her gün en az 100 tane İhlas-ı Şerif ve 100 tane kelime-i tevhid çekse, Allah'ın izniyle zaten her şey yola girer. Problem Allahu Teala'nın istediği gibi yaşamamakta. Çünkü o zaman sabır kalmıyor, şükür kalmıyor, özenti artıyor. Özentiyle beraber istekler değişiyor ve namaz kılmadığı için bulamadığı huzuru dünyalıkta bulmaya çalışıyor. Yanlış arkadaşlıklar, alışkanlıklar, arkadaşlıklar oluşturuyor ve ondan sonra hayatı mahvoluyor. Tevekkül ve teslimiyet, maneviyatlı yaşantı şart. Bizim kaybettiğimiz ahlakla beraber maneviyatlı yaşantı bu toplumun kaybettiği. Ondan dolayı bunun için de tasavvuf şarttır. Allah'ın izniyle Rabbime yönelmek şarttır. Rabbime yönelenlerin sıkıntısı olur. Çünkü imandandır imtihan. Lakin onların derdi sıkıntısı değil, ümmet olur. Allah'a emanet olun.